Başıma gelene bakar mısın? Ya hayır, nasıl bir ilişki bu, yeminle anlamıyorum. Mehter takımı gibi. İki ileri bir geri.
Güzel kızmış.
Evet, öyle.
Senin de şansın hep Pelinlerden yana gidiyor. Ya takıntı mı yaptın nedir? Yıllar sonra bir geliyorum. Seni bu sefer başka bir Pelin'le buluyorum. Yani bir dakika. İnanmıyorum.
Evet o.
Sinan sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. O geldi.
Ne severlermiş konuşmayı ya. Durdular, sohbet ediyorlar şimdi de.
Hadi artık geç oldu.
Daha ben giremedim şu adamın koluna şöyle. Hayır yani doyamadılar dokunmaya, sarılmaya.
Hadi gidelim.
Tamam.
Ee, yalnız şey yani ben başkasının kullandığı arabaya binemiyorum da.
Tamam. Al sen kullan o zaman.
Yani bir de şu anda böyle çok yorgunum da. Ama şöyle bir şey var yani çok güvendiğim biri kullandığı zaman rahat edebiliyorum. E, şey bu arada öne ben otursam sorun olur mu?
Yok. Otur tabii.
Sağ ol.
Ay Necmi Reis'e de ayıp oldu ya. Doğru düz konuşamadım.
Ay onu da mı tanıyorsun?
Beni buraya ilk getiren Rüzgar'dır.
Aa, bu arada bir koy vardı ya hani Pelin'i oraya götürdün mü?
Yok ya, sadece balık tuttuk.
Hmm. Neyse ya, havalar ısınsın da gideriz birlikte. Ay bu arada Pelin o kadar güzel bir koydur ki yani görmen lazım. Böyle Akdeniz gibi. Aa bu arada Sinan yüzmeyi orada öğrendi biliyor musun? <laughs> Yani var ya o koyun bir dili olsa da konuşsa. <laughs>
Eski defterleri açmasak mı artık?
Tamam. Tamam korkma, hiçbir şey söylemeyeceğim. Korkma.
Ne oldu ki o koyda? Hayır, bir koyda ne olabilir? Yoksa gece falan kimseler yokken bunlar ikisi böyle... Ay şimdi delireceğim. Yok canım, yok arkadaşlar.
Bak bu arada Melia Sultan'ın telefonlarını açmamışsın. Çok endişelenmiş.
Rüzgar hiç o konuyu açma. Çok kızgınım ona.
Melia Sultan mı? Onu da tanıyor. Hem de sultan falan diyerek. Ay o da herkese sultan, bir bana zindancı.
Ama var ya beni nasıl karşıladı görmen lazım. Canım benim ya.
Merak etme canım. O zaten bir beni kötü karşılıyor.
Özlemiş çok. Ben de onu çok özlemişim.
Al yanına beraber Hindistan'a gidin. Oy böyle bir doyun birbirinize.
E, özlemiştir tabii. Kolay mı? E, biliyorsun senin yerin onda başka.
O kız Ceyda değil miydi? Bu Rüzgar nereden çıktı şimdi? Yani seni herkesten başka sever ne demek? Hayır, tarzları da uygun değil ki. Koy normal ev hanımı karşısına ikimizi. Hangisi gelinin olsun de yüzde doksanı beni seçer. Yani Melia Hanım bunu nasıl sever? Aa, sen de mi aynı apartmanda oturuyorsun?
Aslında aynı dairede. Yani bu daire aslında Rüzgar'ın.
Aha.
Ee, ben ondan devraldım. O da Türkiye'ye geldiği zamanlar burada kalıyor.
Yani ikimizin eviymiş gibi düşün.
Aa ne güzel ya. Ne gerek var canım zaten masrafa. Topu topu sen kaç gün kalacaksın ki burada?
Ee, yani bu sefer evet öyle olmadı aslında. Ya Sinan ben bir otele yerleştim. Eşyalarım falan da hep orada.
Çok iyi yapmışsın. Çok iyi yapmışsın. Yani insan arkadaşı olunca da yani aynı evde kalmak falan çok zor oluyor tabii. Aman kaç paraysa kaç para yani. Ben de senin yerinde olsaydım aynı şeyi yapardım.
Hayır canım, olmaz öyle şey. E, nereden çıktı otel falan? Niye bana gelmedin?
Ya, ya bu sefer öyle oldu işte.
Hayır, anahtarın da var yani. Bana ihtiyacın yok. Kapıyı açıp girebilirsin içeri. Bu akşam burada kalıyorsun. Yarın da ilk iş olarak otelden eşyalarını alıp buraya geliyoruz. Tamam? Konu kapanmıştır.
İyi tamam. Ne denir ki yani bunun üstüne? Ben de çok yorgunum zaten. İyi o zaman. Ben kaçıyorum. Görüşürüz Pelin.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Her şey için. Ceyda'nın gerçek yüzünü görmemde yardımcı olduğun için. Bugün beni yalnız bırakmadığın için. Güzel anılar biriktirelim diye çabaladığın için. İnan bana bundan sonra ben de çabalayacağım.
Yapıyorsun zaten. Yani bugün böyle ateş böcekleri falan <laughs> çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Sinan.
Necip abi hayırdır bu saatte?
Şu senin emaneti getirdim. Ben de biraz fazla kaldı ama al.
Necip abi bunlar ne?
İşte senin paran bana geri geldi ya.
<laughs> Abi ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Yani bu paralar benim mi senin mi?
Niye benim olsun Sinan? Ne bir emeğim ne alın terim. Hepsi senin onların. Gerçi içinden biraz eksildi. Ablana bir bilezik aldım. Sana da saat. Pazardan almadım o saati. İyi saattir ha, kıymetini bil.
Anlamıştım zaten.
Neyse. Ben gideyim. Haydi iyi akşamlar.
Necip abi. Teşekkür ederim.
O zaman Ceyda meselesi de halloldu galiba.
Yarın bir oyun oynamazsa parasını alır. Biz de belgeleri imzalarız. Konu da kapanmış olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.